Hepinize merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir, umarım gününüz geçiyordur. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ama Hardcore'da devam ediyoruz. Yani normal bildiğimiz zaten klasik Minecraft çok bir komedisi yok anlayacağınız üzere. Ama öncelikle ne bulmamız lazım? Köy bulmamız lazım. Çünkü ben köy bulmadan oynayamıyorum. Köy bulmadan hiçbir şey yapamıyorum Minecraft. Köysüz Minecraft Minecraft değildir, tamam mı? O yüzden o düzlük bu ne? Bu da kim böyle? Olamaz.
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe, dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes.
Nasıl yani, onlar yaşıyor mu? İnanamıyorum. <laughs> Twerk atan itler hiçbir şekilde görmemiştim.
Gibst du jetzt eine Stimme ab?
İlk defa bir twerk atan itler görüyorum.
Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Evet arkadaşlar, bu videoda da <laughs> ortaokuldan arkadaşım olan Yusuf'la oynayacağım. Dayama lütfen, lütfen dayama. Evet Yusuf, tanıt kendini. <laughs>
Ben Tarık'ın götten...
Ya Allah'ım yarabbim. Lan utandın mı sen? Ha? Dur dur, hardcore'dayız, öleceğim öleceğim, hardcore'dayız.
Gerçek gel gel gel. Kendime hakim oluyorum.
Hardcore'dayız. Şimdi ben bir şu inekleri öldüreyim. Çünkü hardcore'dayız. Öldürsem olmaz. Tamam.
Sen niye direkt odun kasmadın ki?
Evet, mantıklı. Niye direkt odun kasmadım?
Ben kasayım, sen git kaz neyse ben kazarım.
Hemen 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 hemen.
Pardon, elim çarptı.
Evet işte.
Acaba ne kadar odun gerekiyor?
Ne kadar odun gerekiyor? Bilmem. Az bir şey lazım ya. Köy bulmaya yeter ya.
16 tane yaptım. Sadece kazma yap direkt şey. Ha ay.
Kardeşim kazmayı yaptım, attım sana.
Ver ben direkt şeye gireyim.
Sen onu al, ben hemen bir balta yapayım, şunları öldüreyim çünkü açım.
Lan balt. Neyse sen balta yap, ben daha çıktım ona.
Açım, aç aç, bu millet aç!
İşte ben onu kurtarmaya geldim. Sen sakin olsana.
Çünkü bizi çok içeri alacaklarmış gibi hissediyorum bu videodan <laughs> sonra ama.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Koşmamaya dikkat et. Yavaş yavaş yürüyerek köy bulmaya çalışalım.
Lan zehirlendim çiğ etten ha.
Zehirlendim mi? Ben hiç zehirlenmedim.
Benim midem demek ki hassasmış bu.
<laughs> Ha, Führer'in midesi hassas mı? Vay amına.
Adam et yemiyor ki biz et yiyor. Oo, maden Tarık. İlk yaptığımız iş.
Uy.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Köy yok mu? Cidden köy yok bu arada.
Köy arı varsa devam et. Belki çünkü genellikle arıların olduğu bölüme kuruluyorlar.
Bu kadar bilgiyi nereden biliyorsun? Hayranım ben bu bilgine ya.
Teşekkürler. Eğer şey çıkmazsa götü olacağımı da çok iyi biliyorsun.
Oğlum maden onu Tarık burası maden çok güzel. Bir gelsene.
Tamam ben çok koşmamaya dikkat ediyorum. O güzel madenmiş.
Abi ben hemen acıkıyorum, böyle bir şey olamaz ya. Aa koyun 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 koyun.
Yoruluyor Evet, bize koyun da lazım değil mi?
Bu arada düşünsene biz hardcore'daysak direkt tek şey vuruşlar daha da yüksek şey vuracak ha, dikkat et. Ben yatağımı kırmızı yapmak istiyorum. Seninkini de yapabilir miyim?
Nasıl istiyorsan. Fark etmez.
Kırmızı en güzel renktir.
Peki neden kırmızı, niye mavi değil? Niye beyaz değil?
Bayrağında bile kırmızı var. Sen vatan haini olmuşsun çıkmışsın baş.
<laughs> Ya oğlum daha rahat vatan haini oldu. Şeye döndü Murat Soner'e diyorlar ya, gözlük takıyor işte, gülmüyor, eleştiriyor, FETÖ'cü <laughs> falan diyorlar ya.
Ha, vatan hainisin sen. Sen neredesin oğlum, manyak mısın?
Ben düz gidiyorum.
Oo. Oğlum şu çok güzel bir tane yarık var. Girmeyelim mi direkt?
Yarık mı?
Oğlum çok güzel. Ben direkt buradan şey yapacağım. Taş kazacağım. Şu yemeği pişirmem lazım. Çok acıktım lan.
Bu arada akşam oluyor, götümüzden kan alacaklar biliyorsun değil mi?
Gel gel, yatak var ama odun yok. Gel.
Benim bir tane yünüm var. Ben dümdüz devam etmeyeyim istiyorsan oradan <laughs> dümdüz devam et. Aa şey var. Ağaç ama şey ağaç. Pembe ağaç. <laughs> Adını unuttum.
Kiraz şey, kiraz ağaçları değil mi işte?
Kiraz ağacı mı? Kanka kiraz ağacı böyle mi oluyor?
Ya o anlamda değil lan.
Ne?
Oğlum şimdi ayçiçek tarlası falan var. Doğru mu?
Bilmiyorum, ben seni buradan göremiyorum ama. Sen dümdüz <laughs> devam et oradan.
Bekle geliyorum.
Ha tamam, gördüm gördüm. Sağ tarafına bak. Ağaçları göreceğim.
Lan dur koşamıyorum. O kadar acıktım ki.
Ben şu an hiç ha, tamam gördüm mü?
Ha gördüm gördüm, tam tepedesin. Dur inekleri de kesip geliyorum.
Tamam, bende 8 tane çiğ inek eti var. 2 tane de çiğ koyun eti var.
Bende de o kadar var, hepsini pişirmemiz lazım. Çocuğu kalsın, çocuğunu bağışladım.
Aa köy! Oy!
Ben sana dedim bak.
Koş.
Hiçbir zaman. Oo kiraz ağaçları diyor. Lan oğlum
Kanka direkt kiraz ağaçlarının yanında bu arada köy. Bayağı iyi.
yine şanslıdır lan Seed.
Bayağı iyi, bayağı iyi. Lavımız da var. Koyunlar da var.
O zaman lav varsa demirci de evi vardır la.
Var.
Demircinin içine bak. Tam köyde spawn point değil artık yeni evimiz burası.
Gördüm ben şu an direkt oraya gidiyorum. Ama burada ev sanki az gibi ya.
Bu arada ben koşamıyorum. Bir tane elmas mı?
Uy uy!
Aa gördüm.
Ya ben neyim ya?
Ev az. Kaç tane elmas çıktı?
Bir.
Bir tane yani. O eşek var.
Oha lan yeni köylü evi. Yeni köylü evine bak.
Yeni mi ne alaka lan? O
Kanka ben bu köylü evini ilk defa görüyorum baksana.
bir dakika geliyor. Oğlum bu manyak gibi koyun var. Yemek demek bunlar. Sen ne diyorsun?
Gel gel Allah aşkına şu koyun evine <laughs> köy evine bak.
Koyun evde.
Bu arada bugünkü yemeğimizi çıkarttık.
Çok güzel. Bizim en acilinden bu yemekleri pişirmemiz lazım. Çiğ çiğ yiyorum ben çünkü hepsini.
Taşım var da taş var da işte şey yok. Seni bulmaya çalıştım.
Uy, deri set de buldum. Kanka bu köy ne bereketliymiş ya.
Lan birazcık da bana ver oğlum. Bana bana lan.
<laughs> Bekle ben bir
Oğlum yeni köylü evi dediğin hangisi?
en köşedeki.
Neyse gel iki tane. Aa lan gel direkt fırın var. Direkt burada ben pişiriyorum.
Aa, dur sana atayım şunları. Ah, sana zırh attım.
Demir bir şeyler. Ha, at.
<laughs>
Anca bunu at zaten. Bir şey daha at lan.
Ah,
Hardcore'dayız, ölmek istemez.
al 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 al. Al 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 al.
Ne attın?
<laughs> Alsana.
Ha. Ha güzel.
5 tane de demir var bu arada.
Direkt kazma. Bir de şey demir golemi de kesersek tamamdır. Oh.
Yok demir golem kesmeyelim, o bizim ev her şeyimiz.
Ha, bir dakika, o zaman daha
Sen nasıl bu kadar cani bir insansın ya? Bak adam seni orada koruyor, bak şeylere karşı koruyor.
yerleşeceğimiz biz de ona yardım edelim gel.
Gel gel ama şu köylü evine baksana, ben ilk defa görüyorum.
Bir dakika yemek almam lazım.
İlk defa böyle bir köylü evi görüyorum.
O zaman daha yerleşeceğimiz alan burası olsun mu? Çok güzel bir yer.
Şu köylü evine yerleşelim. Gel bak. Şurası. Şurası şurası.
Bu arada yemek pişti de oğlum tek seferde yemek. Oha bu mu?
Baksana dıştan bak. İlk defa görüyorum.
Biliyorum gördüm. Hayır ya bu vardı da bunu genişletmişler evi.
Ya bilmiyorum, ilk defa görüyorum ben bu evi.
Bence de. Ama bir dakika gel şu üst katı kırak, burası bize çok engel oluyor. Şurası kalsın.
Veya üst katı şey yapalım şöyle bir tık daha.
Genişletelim ya da daraltalım.
Ha, hemen.
Sen şey yap bekle. Ben de yemekleri alıp bir de pişirip geliyorum. Bir de şu yardım edeyim, yazık günahtır lan.
Tamam.
Oğlum tek vuruşta zaten tüm kalbimi götürüyor ki bunlar.
<laughs>
Neyse hardcore daha iyi oldu ya. Oo ekmek sorununu çözdük.
Tamam.
Yemek sorunu diye bir şey yok artık.
Mükemmel.
Domuzu da keselim. Ne olur ne olmaz.
Şeyleri kırayım mı?
He?
Kitapları kırayım mı?
Kapıları istiyorsan kır, orayı cam yapalım bence.
Tamam. Bu değil de bayağı şanslıyız ha.
Bir golem abimiz nerede burada? Oğlum çok fazla ekmek var lan, burası çok iyi.
Ama bize bu yemek sıkıntısını çözmez biliyor musun?
Yemek sorununu çözdüm ben.
Ya kısa süreliğine bizi kurtaracak gibi duruyor.
Oğlum etrafta creeper var, ben creeper'a kafa atmayı seviyorum.
Yataklar sende mi?
Tamam. Sıkıntı yok. Yatakla... Oo dur, demir golemi öldürecek, bekle. Heh. Demir olsa bunu yenilerdim de. Nasıl kral?
Bende var 5 tane var.
Neyse yenilemeye gerek yok ya.
Çok vuracağım ha.
Kendini yeniler.
Bakayım. Yo, yenilenmiş zaten değil mi?
Demek ki hiç vuramamışlar bizim gibi. Neyse.
Bakayım, o ekmek de var burada. Patates de var.
Sen onları al ama şey yapma. Patatesleri ekeriz sonra buraya.
Tamam. Kumpir yaparız, kumpir.
Bir arasına sosis.
Bakayım. Burada maden eritme fırını var.
Bunu toplasan o çok şimdi kullanmayız.
Ondan sonra eğer buldum.
Şey ben buradaki köyün birazcık keseceğim çünkü ne demiş. Öyle yani. Şimdi burada sadece koyun bir tane, o yüzden geri kalanını keseceğim.
Eğer.
Ha, koyun iki taneymiş.
Döndüm.
Kılıçtan dolayı etrafa çok fazla vuruyorum. Neyse tamam. Bir tane de koyun bırak. Bir tane koyun, bir tane domuz bıraktım.
Ah.
Yemek ihtiyacın varsa gel.
Yemek ihtiyacım yok. Şunu al.
Ver. Şimdi bir dakika. Şunları da alalım. Şeye gidelim direkt.
Nereye? Ay, Creeper.
O eve. Hadi. Nerede lan?
De atladı. Oha!
Koyunu falan ben kesiyorum.
Oha! Kanka bu ne? Arkana bakma sakın. Yatmamız gerekiyor. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Oğlum bir dakika, elinde çok garip bir şey var. Ben bunları...
Ey büyülü büyülü demir kanka, çabuk eve eve eve.
Aa! Bebe zombi!
Çabuk eve çabuk eve çabuk eve çabuk eve. Çabuk eve. Hayır!
Konuşamıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yusuf eşeği maalesef güzel. Gerçekten tam bir eşek ya. Yani hiçbir şey demiyorum. Nasıl öldü yani. Gerçi bebek zombi. Orada olsam ben de ölürdüm de neyse. Hardcore'da oynuyorduk. Ölen bir daha doğamıyor. Lakin videonun ilerlemesi için tekrardan dünyaya aldım. Zaten Minecraft'ı crack'li oynuyoruz. Oynayanlar bir daha alabiliyorsunuz tekrardan. Ama dediğim gibi sadece bir kereliğine mahsus aldım. Bir kere daha ölürse artık gelemeyecek. Kanka ben bir şey tarafına gideyim. O düzlük tarafa gideceğim. Belki bir köy daha bulursak çok güzel olur.
Bekle ben de geleyim. Neyse sen git, ben sana sonra ben de ya da bekle beni, ben de geleyim. Bekle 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 bekle.
Hadi eğerli bir tane at şey yap, evcilleştir. Hızlı olur.
Ha, aynen. Eğer aldım.
Buğday varsa direkt buğdayla yap.
Budaya gerek yok ki. Direkt atı binince oluyor.
Ha, ben yemek veriliyor diye şey yapıyorum ama.
Buğday yok ki ya. Dur bir dakika, bu şeylerin üstlerinde olması lazımdı ya. Bir yerlerde olması lazımdı. Atı nereden bulacağım, o da var.
Hop. At direkt bizim o çaprazda, sağ çaprazda var.
Ha buldum lan, direkt karşıma çıktı.
Bir köy daha çok güzel olur.
Hadi lan evcilleş.
Ha, evcilleştirdim.
Oy en iyi arkadaş.
Tarık'tan sonra yani. Oğlum at çok yavaş lan, ben yürüsem daha hızlı gelirdim bu arada.
Harbi mi? <laughs>
Sen neredesin? Ben şu an taşta.
Ben bayağı ilerledim bu arada. Daha falan geçtim.
Ben taş. Oğlum sana bir şey söyleyeyim, ben şu an yemin ederim koşsam daha hızlı gelirdim.
Burada bir tane daha at var. Gel onu evcilleştir. O hızlı gibi. Beyaz bir at. <laughs>
<laughs> Niye siyah? Bende de siyah at var.
Oo, ırkçılığın böylesi yani.
Sen dedin aga.
<laughs> Ya ben bir şey demedim. Sadece at yani renkten ibaret arkadaşlar bu tarz şeyler işte.
Ama canım var ya, canı orta seviye. Bir dakika, bir tane daha at buldum, onu almaya çalışacağım.
Kanka hızlı atların canı fazla oluyor.
Benimki orta seviye ya. Orta şey.
Bak burada siyah at da var istiyorsan.
Oğlum hadi lan evcilleş. Bunun canı çok az lan.
Kanka akşam olmasın da öğlene öğlen olsun geri şeye gidelim. Burada köy yok gibi çünkü. Aa köy!
At kardeşim.
Köy köy köy.
Ben o zaman artık oraya yerleşelim.
Bekle ben bakayım bir. Hemen göz ucuyla bakayım.
Nasıl? Bir ona göre bir kalite kontrol yap.
Hemen yapıyorum.
Oğlum bu at evcilleşmesi çok uzun sürecek.
İki tane köy bulduk. Yakın da birbirlerine çok uzak da sayılmazlar.
Neyse ben karabaşımı alayım.
<laughs> Hemen sandığa bakıyorum. Ekmek var, kitap var.
Ben bundan vazgeçmeyeceğim aga. Karabaşım en kralıdır. Ben bundan vazgeçmiyorum. Ama tek sıkıntı var.
Şöyle bak.
Sen neredesin?
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan.
Tamam gördüm, uzaklardan geliyor o.
Dık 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 dık. Gördüm be. Dık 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 dık.
Uzaklardan bir atlı geliyor. Dur hele dur dur, bir atında yarışmam gerekiyor. <laughs> Hazır mısın?
Hadi. Evet.
3, 2, 1.
Ben karabaşımı bırakmam. O benimle şu an çok güzel geliyor.
Sanki yürüyerek eşit gibi gidiyor sanki.
Yani anladın mı? Bir fark olmadı. Ata falan büyü basmamız yok mu? <laughs> Verimlilik.
<laughs> At.
Oo, Karabaş'ın dostu nasılsınız?
Bu benekli ama bunun neresi Karabaş? Benekli.
Bu benekli Karabaş.
Oy.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şu an buradan bayağı uzaklaştık da ben tekrardan köye nasıl döneceğim?
<laughs> Ben dönerim atla.
Benim atımla mı?
Evet.
Ben sana güvenmiyorum, sen öldürürsün.
<laughs> Yok lan niye öldüreyim Allah Allah.
Aa lan kule de var. Oğlum şey, bu köy daha küçük lan.
Evet.
Ha daha büyükmüş, tamam.
Yok büyük büyük güzel bir köy.
Ben o zaman evimizi nereye yapacağız?
Sen nereye seçiyorsan ben gideyim köye.
Tamam sen köye git. Oo oğlum çok büyük lan bu köy.
Evet güzel.
Aa dur lan, neyse bunu sonra alırım. Oğlum
Artık atı ver bana <laughs> ben gideyim.
aa lan bir dakika, ben nereye yapacağımızı buldum.
<laughs> Bana ver benekli ver bana benekli.
Bir dakika tamam, bir dakika gelsene. Bak şurası çok güzel değil mi? Bak şurası.
Güzel. Ya sen takıl sen kafana göre sen nasıl?
Oraya yapmayalım mı? Tamam ben oraya kuruluyorum. Sen çık git. Sen oraya şey yap. Ben kuruluyorum.
<laughs> Tamam.
Kanka batma Allah aşkına ya.
Kanka eğer o atım ölürse sonu senden çıkartırım.
Ama akşam oluyor, haberin olsun. Ölürüm ölürüm sonra ben karışmam.
Sen hızlıca git gel, ben bekliyorum.
Kanka at hızlı gitmiyor ki.
Ya bir şey olmaz, herkesin de kendine göre hızlı yönleri var yani.
Hayır. O iyi zıplıyor lan sanki bu. Yo.
Zıplaması iyi, zıplaması mükemmel.
Yok lan, normal zıplaması.
Karabaşıma dokunma.
Kanka ben gideyim ya, şey sabah olunca gideyim, şimdi ölürüm ben.
Tamam sen geri gel, ben giderim. Sen geri gel, ben tüm eşyalarımı, her şeyimi.
Ya yolda öleceğim bak, hardcore'dayız Allah'ım ya.
No problem, gel aga. Ölürsem de karabaşımla yan yana ölmek istiyorum.
Neredesin? Bak ben Karabaş'ı nereye çıkardım.
Gel lan. Ha.
<laughs> Gördün mü?
Gel gel.
Gördün mü?
Gel lan hadi, atı bırak gideyim hızlıca. Hadi görüşürüz. Sen burada o dediğimiz tarafı genişlet, ben geliyorum. Meşale falan koy. Tamam mı?
Tamam.
Yol uzun, hayat kısa. Karabaşlı yol daha da uzun.
Oy. <laughs>
Oğlum burada başka atlar vardı, insan kıyamıyor, o yüzden devam.
Ya boş ver ya. Ne yapacaksın sanki? Al bir tane at.
İnsan...
O beyaz atı al, o hızlı gidiyordu zaten.
Aa! Kılıç düştü.
<laughs> Ya bu alan mantıklı ama su var kanka ya.
Ya çok, ben orayı halledeceğim. Oraya köprü möprü dikeceğim. Sen sakin ol. Ah!
Köprü mü?
Suya düşüyordum.
Köprü mü?
Bir şey söyleyeceğim. Evet ama sen yanlış anlıyorsun bizi hep.
Yo, yanlış anlamadım yani, Allah Allah.
Oğlum canı da hızlı doluyor lan bunun. Sen canının ağzına sıçmışsın tabi.
O. Yo, ben bir şey yapmadım. Ne yaptım?
Evet, saate bakalım, akşama daha çok var. Oğlum
5 dakika sonra akşam olacak.
hardcore daha iyiymiş lan şey olarak. Çünkü direkt sanki ölecekmişsin gibi hep geri dönme çabası var içinde.
Evet.
Bak bal kabakların oradaymışım dediğim gibi.
Bu arada eğer yorumlarda isterlerse diğer dünyamızı gösteririm. Bu arada diğer dünyada biz bayağı genişlettik yani ilerledik.
Oğlum sen o son yaptığımız şeyi gördün mü? Yapıyı.
Gördüm gördüm.
İşte o yapı aslında otel. Biz onu alta doğru genişleteceğiz. Odaları falan koyacağız. Bize spa falan yapacağız. Ya Karabaş, ben seni bırakmadım.
Oo.
Sen beni bırakıyorsun. Böyle bir şey mi olabilir ya?
Ben diyorum kardeşim al seni bırakacak.
Ben buraya gidiyordum ya. Atla lan artık şey çocuğu ya. Heh.
Akşam oldu bu arada.
Ben burada konaklarım, sen sıkıntı etme.
Tamam. Uyuduğunda haber ver, ben de uyuyayım.
Yatak yok. Ananı bir dakika lan. Keşke koyunları kesseydim ya.
Bizim orada yatak yok mu?
Ya bizim orada değilim ki, şeydeyim ta. Kiraz ağaç.
<laughs>
Kiraz ağaçlarının oradayım.
Oo.
Kiraz ağaçlarından tepeye mi çıkacağız? Aynen.
Aynen.
Dıgıdık dıgıdık.
Onda akşam olma ihtimali var.
Hadi Karabaş, hadi Karabaş. Karabaş o kadar yavaş hayatım geçti yemin ederim ya.
Yaşlandım resmen, bu kadar mı fark eder?
Ben hayatımda bu kadar yavaş bir at yemin ederim sürmedim ya. Aa hızlandı hızlandı.
Yolda gelirken değiştir attım ya.
Dur. Kendimi şu an Cengiz Han gibi hissettim. Yap, yap yavaş.
Uy.
Ama çok yavaş bir atla.
<laughs>
Yani Cengiz Han böyle hiçbir yeri fethedemezdi diye düşünüyorum.
Kardeşim ben bu arada sabanları topladım. Ekmek yapıyor.
Lan hepsini yapma, ben başka ata evcilleşeceğim. Bu ne neyse. <gasps> Oo, dur ölüyordum.
<laughs> Sen öleceksin bu arada, haberin olsun.
Ben ölmem. Karabaşım var. Ben geliyorum.
Ya kardeşim sen nerede kaldın? Uyuduk uyandık, sabah olmuş gece olmuş yani.
Oğlum zaten ya oğlum dur, Karabasan öldü. Ben
Aa, Karabasan öldü mü? Ne? Nasıl yani? Ben demedim kardeşim ha seni yarım yolda bırakacak diye.
yok ki at.
<laughs> At gitmiyor.
Hangi ev seçtin?
Abi ben bu ev. Lan ah bak bak golemi bak, bir de golemin karşısında vuruyor ya. Küçük çocuk ya.
Görmedi ya, sessiz olsana.
<laughs> Kardeşim.
Bu arada ben chest getirdim yanımda birazcık daha.
Ah bak koydum buraya. Koymamışım. Yere atıyorum. Evet.
Geri zekalı.
Ben chest'e koymanın kısa yolu. Ha, tamam hatırladım. Uy. Ya da dur, bu evi seçmeyelim.
Bak şu küçük san...
Şu evi yapalım mı şu evi? Bu ev bir tık daha geniş.
Hangi evi? Tamam oraya taşıyorum.
Ben hemen şu blokları kırayım.
Ben de şunları alıp geliyorum. Aga kazmam odun ya.
Kazman kırıldı mı?
Kazmam sence ağzına sıçtım az önce.
<laughs>
Şunları kırsana, bende çok şey yok. Eşya yani.
Tamam.
Eşya çok dolu bende. Bak bu kılıcı görüyor musun, demir golem? Adam ola. Cası da var.
Şimdi bekle. Şey koysana bak şunları buraya.
Koydum. Ama ocakları şuraya koyuyorum.
Nereye? Koy kenara bir yere. Tamam, yatağı buraya koydum. Sandıkları nereye koyayım?
Şimdi bir dakika kardeş.
Dur bekle, bu ne satıyor? Oo, zümrüte demir miğfer veriyor. Kömür, 15 tane kömüre de zümrüt veriyor.
Ya boş ya, biz daha hiçbir şey bulamamışız.
<laughs> Ha, kömürümüz yok.
Kanka bak şu tekli sandığa yemekleri koy, tamam mı? Yemekleri yerleştir.
Şimdi bunları buraya bir dakika. Bunları nereye koyalım?
Yerleştir.
Çok mantıklı bir soru. Bunu da buraya koyalım.
Şunu ver lan, bu yemek.
Tamam, yemekleri buraya mı? Lan ben şu kısa yolları bir şey, ha tamam. Ha, bunu buraya koydum. Tamam.
Bence gayet güzel oldu ha. Kanka bu oğlum köylüler yatağın üstünde zıplıyor muydu? Ben hatırlamıyorum bu arada.
Aynen.
Baksana. Köylü boyunlar mı?
Kanka bir tane daha sandık lazım bize ya. O da diğer geri kalanları koymak.
Ha koy hepsini buraya ya. Karmaşık bir şey olmaz.
Dur, şunları da en altı taraf. Dur şimdi bak şunları, şu demir elmaslar şurada olsun. Şunlar şurada olsun şu anlık.
Uy.
Tamam mı? Şu da şurada olsun. Şu geri kalanlarını da şöyle yaparsak. Bir tane meşale de yan tarafıma alayım da elimde gözüksün. Ha, sen mi aldın? Tamam.
Ya.
Şunu da şöyle yerleştireyim. Tamam. Bitti.
Ne kadar düzenli bir führer ya.
Sen bir git, benim bir işim var.
<laughs> Ne gibi bir iş var? Ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Evet. Hayda.
Ee, şimdiden pardon.
Cani insan, cani insan seni. Ha, cani beni de gözüme şey yaptı Allah.
Şimdiden katletmeye başlamak zorundaydım. Tamam, her şey bitti.
Tamam. Ben şöyle evin önünde temizledim.
Ha.
Temizledim.
Al bir dakika, kürek yapayım bir tane ya.
Yo, ay, gerek yok daha bitti. Tamam.
Şuradan iki dakika. Şöyle bir şey çalıyor.
Hı.
Komşumdan çalıyorum, bir şey yapmıyorum ki.
<laughs> Komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Komşu komşunun şeyine muhtaçtır.
Hayda.
Sen nereye çıkıyorsun arkadaş?
Ben buradan bir uzun atlama yapacağım. Oha, oradan atladım. 1, 2, 3, 4,5 kalbim gitti.
Ama işte de hardcore'da öyle oluyor. Al sen de.
Yo, ölmedim. Ya daha yeter kardeşim, bu ne genişletmedir ya. Ya bu ne işsizlik ya. Gel o zaman daha yavaştan kapatalım ya. Bu video da bu kadar olsun.
Aynen. Gel.
Biraz daha kardeşim yani şey olsun, ilerletelim yani. <laughs>
İsterlerse diğer bölüm alt tarafı yapmaya başlarız.
Harbi eğer isterseniz yazın yorumlar. Diğer bölüme direkt ben alt tarafa başlarım. Şöyle gizli andingundin işler çevireceğiz yani, haberiniz olsun. Şimdi. Neyse o zaman bu videoluk da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar.